Hepinize selamlar canlar. Bugün video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynayacağız. Birazcık takılacağız Brookhaven'da. Herkes şu an başıma toplandı. Ama şu an oraya bakmayacağım. Bakın burada bir arkadaşım var. Abone ol, like at diyor. Ben onu da cevap vereyim. Bakın şu an video... Bak bak bak. Yukarıda bir arkadaşımız daha da var. Hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir araba çıkaracağız. Sonra göstereceğim. Hadi gelin bakalım. Limuzin çıkartmam gerekecek çünkü fazla kişiyiz. Limuzin. Kanki gel. Öyle gelmek istiyor. Peki. Hızlı gideceğim için o yüzden birazcık hızlı hız açalım. Ama hocam sen de mi? Arkadaş çekin şu araba önümden. Neyse birazcık. Oğlum dur dur. Dur oğlum ne yaptın? Birazcık büyük bir evde duracağız. Mecbur. Dur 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 dur. Dur gel geri gel geri gel geri. Dur lan dur. Birazcık sıkıntı olacak <laughs> mecbur böyle. İnşallah arkadan buna troll yapmazsın inşallah. Şu an göremiyorum nerede. Ne ara geldin ya? Herkes inebilir, herkes inebilir. Hadi gelin, herkes inebilir. Herkes eve. Arkadaşlar. Herkes şu an geldi yanıma. Hemen herkese sana bir sana bir sana bir sana herkese verdim. Tamam Melekçim. Tamam. Sen oynaya dur. Sen oynaya dur. Sen işin gücünü oyna bak. Hiç kalkası da gelmiyor bu yerin. Şuna bak ya. Lan. Hayvan herif. Oğlum tavşanlar neden öpüşüyor?
Kancaları şey yapıyoruz arkadaşlar. Şaka tabii ki. Tavşanlar nereye yapışıyor? Şunları kaldır. Survive izleyik. Ya köpek hemen de geldin yanıma namussuz. Kaslı olduğuna bakmayın, ben ondan daha da kaslıyım. <laughs> Şöyle kanalımın adını şunları da yazayım. Ne yazdı bakayım? Yanımdakinin banlama, o benim kuzenim. <laughs> Kanalda biz <laughs> gülesim geldi. Neyse bundan sonra. Şimdi gelin. Gelin bakalım gelin. Patron benim sahi. <laughs> Şaka tabii ki. Ben neden buradan giriyorum her seferinde? Beynim almıyor bu kendime. Kapıdan girmiyoruz efendim. Kapıdan girmiyoruz. <laughs> Yanlış yoldan. Nasıl çıktı? Bak şey vardı onda. Onu unuttum. Onu unuttum bak işte onu unuttum. Ningar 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 ningar. Hemen araba sürmeye. Hemen. Ne yazdın? Allah'ım ya Rabbim. Ne yazdın? Hemen oy pardon. Pardon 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 pardon. Basmayın lan kornaya. Yemekler benden, yemekler benden hocam, yemekler. Yemekler. Dur burası değil. Yemekler benden. Yemekler benden, yemekler benden hocam. Sen neden buraya oturuyorsun? Bir yaşıma daha girdim. Bu oturamıyor hiçbir yerde.
İşte kralsın yazıyor melek. Sen niye beni kameraya çekiyorsun? Kamera içinde kamera ne? İyi bak bu adam, bak bu adam. Abone oldu bana, şu anda videoda görüyorsunuz. Beni deli mi edeceksiniz? Kamera çekiyor mu bari? <laughs> Ulan sakın bak, vallahi kafanı gözünü dağıtırım senin. Aklımdan bir şeyler dönüyor ama o bakışla. Dur lan şuradan kola alayım. Hop nice. Kuzene oturacak yer kalmadı lan. Melek'in. Ya böyle durmuş bu da ya garibim. Dur sen de al şunu. Şu kolayı al sen de. Sen de şunu al. İçin garibimlerim. Üh öküz herif. Dur lan dur şuradan. Şey alayım da. Lan şey var orada görüyorum. Aç orayı. Lan açsana şurayı. Tövbe bismillah, kapat git köpek kadını. <laughs> Bir yaşıma daha da girdim. Neyse. Salın beni. Ne yapmaya çalıştın şu an? Ne yapmaya çalıştın hiç anlamadım. Gelin lan. Müzik çalacağım. Ulan. Arabayı mı götürüyorsunuz? Oğlum durun ben kendi arabama binerim hocam. Nereye gidiyor? Dur hocam, dur hocam, hoca dur hoca. Oğlum bir kişi daha mı kaldı la? Hocam dur sana çöktü adam. Adam aldı başını gidiyor. Lan hayvan nereye kayboldu? Lan nereye kayboldu? Buradadır kesin. Kahve Allah.
Sen onu almayı unuttuk ya. Oğlum sen dakika başı bir yere gitme oğlum, yetişemiyorum sana. Vallahi bastım. Oha. Oğlum lan kafanızı nasıl bir hıyar bunlar. Kula mı? Kula mı? Oğlum okulda ne yapacağız? Benim çöktü. Ablacığım sen ne dertlerdesin ya? Sen ne dertlerdesin? Sen ne dertlere girdin? Binsene şu arabaya. Gel lan buraya gel. Gel hadi gel. Manyak. Allah Terminator. Oha. Ulan nasıl becerdim bunu? Kal vurdu. <laughs> Oğlum ne yaptım lan? Bak damayım yok güzel. Lan kız çatıda kaldı. Kız çatıda kaldı. Lan düşmüş oradan ne ara? Neredesiniz? Göremiyorum şu an. Bir şey bile göremiyorum. Oğlum. Ne yaptığını sorabilir miyim? Ne var o? Gelir misin buraya? Kafana göre deli deli hareketler yapma. Sen bittin lan. Lan hayvan köpeği. Yürü git. Lan yürü git. Deli manyak. Ben arabayı çıkartıp kaçalım en iyisi. Oğlum bizim bu melek nereye gitti? Ya çık şuradan, göremiyorum senin yüzünden. Ne? Ne geliyor? Ne bu şimdi?
Lan. Abi vgt. Rush rush ne ya? Ulan oo, yuh köpek. Yok ben kaçar, ben kaçar, ben dede. Neyse bir de formu yapıp gelelim. Hop. Arkadaşlar ben hazırım ama bir keçi hazır değil.